Bir insan bir şeyi virt haline getirmişse, o virt haline getirmiş olduğu şeyi kaçırırsa onu fırsat bulduğu anda yapar. Çünkü bu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetteki tavsiyesidir. Yani bilinçli bir şekilde yapmadıysan, örnek veriyorum iş yoğunluğundan ötürü uykun geldi uyudun, işte yarım bıraktın zikirlerini, sonra uyandın, gün içinde onu yapman da bir beis yok. Çünkü herhangi bir şey virt edindiğimiz zaman onu belli bir sebeple yapamadığımızda fırsat bulduğumuz ilk anda bunu yaparız. Mesela Peygamberimiz, örnek veriyorum, gece okuması gereken Kur'an'ı okumamışsa sabah uyandığı zaman onu okurdu. Gece namazını kılamamışsa eğer kaç rekat kılıyor diyelim 11 kılıyorsa sabah uyandığında 12 rekat olarak onu, gece vitir olduğu için gündüz vitir olmadığı için 12 rekat olarak onu kılardı. Kim de böyle virdini, hizbini belli bir sebepten ötürü yapamamışsa, bilinçli terk etmemek kaydıyla yapamamışsa onu ilk fırsat bulduğu anda onu yapmasında bir beis yok. Bunlar hep nafile ibadetler olduğu için bütün zamanı olan nafile ibadetlerde kaçırdığımız zaman onu uygun bir zamanda yapmamız meşru. Mesela Aleyhisselatü Vesselam ikindi namazını kılıp eve geliyor, işte namaz kılıyor. Ümmü Seleme annemiz de birini yollayıp sorduruyor. Sen ne yapıyorsun? Peygamberimiz diyor bana bir heyet geldi. Öğlen namazının sonraki sünnetini kılamadım. Onlarla ilgilendiğim için şimdi onu kılıyorum diyor. Yani öğlen namazının sünnetini ikindi namazından sonra eve geldiğinde kılıyor. Biz de bu tip nafileleri aksattığımız zaman, fırsat bulduğumuz zaman kılabiliriz.